Oyunuzu hangi partinin adayına?
Ben belediyeye geçmek istiyorum.
Tamam.
Kimseye de vermek istemiyorum.
21 yıllık AK Parti yönetiminde memnun musun değil misin?
Memnunuz.
AK Parti.
Niye? Evet. Niye memnunuz? Salaz abi çünkü. Biliyoruz bu hallere düşeceğiz. Gerçekten biliyoruz. Bak bir tane ağa varmış, size bir şey söyleyeyim abi. Bir tane ağa varmış, bir tane köle.
Aha varmış.
Aa evet. Bizim gibi bir tane şey gitmiş, köle gitmiş.
Bir aha bir maraba.
He, köle diyelim abi. Köle, köle.
Ağa sisteminde maraba var. Köle yok.
Şimdilik köleyiz biziz.
Yok, ağa sisteminde maraba var.
Lafımı bitirmeme izin verirseniz. Gitmiş demiş ki.
Gel buraya, seni arıyorum gel.
Demiş ki ağam demiş ki senin bu ağalığın ne zaman bitecek? Ağa da dönmüş demiş ki sizin bu salaklığınız bitene kadar.
Gayet net hikaye.
Bak sizin bu salaklığınız bitene kadar. Bizim de bu salaklığımız devam edene kadar o hale bizim başımıza olacak.
Tamam.
Ben 21 yıllık bak cüzdanımı çıkartabilirim sana.
Estağfurullah. Güveniyorum, söyleme yeter.
Çıkartayım mı? Ben bir gencim ha.
Yok söyleme. 5 lira.
Gencim ha.
5 lira bir gencin cebinde para.
Gencim ha.
Çay bile içemezsin.
Çay bile içemem. Çay 10 lira olmuş. Sen akşamleyin sen bu kafelere git.
10 lira değil. Biz bir öde büyük çay içtik 20 lira. Poğaça 12 lira.
Sen geceleri sen bu kafelere gel. Gel bir gez. Hiçbir Türk bulamazsın. Hepsi Suriyeli. Hepsinin elinde ne var abi? Nargile.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Yaşam gösterdim ya. Yaşam bu mu?
Yaşam 5 lira.
Yaşam 5 lira mı?
Ulan hemşerim.
Bassın bu adalet.
Ben gidiyorum hastaneye diyorum. %73 lapurum var. Engelli lapurum var. Gittim SSK'ya. Sene 86'dan sigortam var. 1600 günüm eksik. Dedim arabam alacaksın. Araba almıyorum. Tır mı alacağım? Ben mahallen emekli istiyorum. 3 kızım var. Damatım yanında duruyorum. Ben o evde nasıl yemek yediğimi biliyor musun? Red geldi. Yatalık olunca mı bana maaşa bağlayacaklar? Yoksa ben damatın kasasına ne kadar kandileceğim? Ben bir genç kadınım. Kanser tedavisi görüyorum. Şeker hastalığım var. Tansiyon da var. Bunu hangisi? Biz ettik. Bizde hiç suç yok sizde beyefendi. Biz kendimizi.
Belediye seçiminde oyu kime vereceksin ablacığım?
Kime mi?
He, hangi partiye?
O dediğin namuslu da bana kalsın. Verdik de adama verdik. Ne yaptı?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam.
Bir yüzüne geldim dedi.
AK Parti'nin 21 yıl...
Bir yüzüne. Tayyip Erdoğan ilk zamanda çok güzel yaptı. SSK'yı güzel yaptı.
Kendisi de söyledi. Dedi ki benim bir tane yüzüğüm var.
Fındığa güzel. Fındığa çok güzel zam verdi. Üçüncü, dördüncü dönemde ne yaptı beyefendi? Ne yaptı? Suriyelilere gidiyorsun. Cep telefonu moderim. Et ekmeği alıyor. Ben 6 aydır et görmedim. Kanser tedavisi görmedim. Araştırın şişletleri. Atom ilacım 950 lira. Ya ne yapacağım ben şimdi?
Bitsin. AK Parti'nin 21 yıllık biraz bir çıksa bak sizi de alacağım.
He, söyle söyle.
AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Hayır değilim. Değilim.
Peki yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Hangi yaşamı? Çöpten ekmek aldım. Çöpten çöpten. Haydi göstereyim sana, hadi gel. Kızım TÜBİTAK'ta çalışıyor. Damatım Yücel burada çalışıyor. Ben inkar etmiyorum. Dul maaşına gittim, damatın çalışıyor. Ben inkar etmedim, inkar. Giresun'a götürsem bu tek evde kendi kağıdımı göstersem o maaş alıyordum. Almadım haram diye. Hakkımıydı. Almadım. Kızım TÜBİTAK'ta çalışıyordum. Damatım Yücel buradadım. Çalıştığı yeri bile dedim. Teyze yürü dedi. Süleyman Soylu depreme gitti. Giresun Dereli eşim, kendim Orduluyum. Pandemi var, bunlar neye gittim buraya dedim. Kasayı aldılar, Dereli'yi de boşalttılar, Giresun'u da boşalttılar. İran ne işi var ki hükümetin başında? He? Suriyelilerin şeyin ne işi var Irakların iş adamlarının? Ben yerimi mi vereceğim, tapulu yerimi? Fındığım yok.
Çok kaybetti kardeşim, kaybetti.
Ben bir şey söyleyebilir miyim abi?
Şu benim emekli etsin.
Şu an bütün
21 tane oyun var, vermesem ben ne yapayım?
Sen menfaatçisin o zaman.
Uğraşacak mıyım?
Menfaatçisin.
Mefatçı buna geldi bu iş, Suriyeliler mefatçı. Ben niye mefatçı değilim? He? Niye ben mefatçı değilim?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Suriyeli'ye ekmek bedava, yemek bedava. Bir de Suriye'den gelin alsam 2 milyar da para veriyorsunuz, 2 trilyon bir de ev veriyorsunuz bana.
Buradaki bütün dedeler. Abla bir dakika. Buradaki bütün dedeler.
Yuvasız yatıyor depremzede.
Buradaki bütün dedeler, yaşlılar. Hepsini yemin edebilirim. Hepsi kendi oylarını onlara veriyorlar. Maaşa geldikleri zaman sıkıntı çekiyorlar. Emeklere sıkıntı çekiyorlar. Siz niye o zaman verdiniz? Siz niye o zaman verdiniz de bizim hayatımızı mahvettiniz? Ben buradaki bütün yaşlı abilere söylüyorum.
Davacısın onlara, şikayetçisin.
Hepsinden şikayetçiyim.
Tamam.
Bak ben kendi dedemden bile şikayetçiyim.
Ben bu ülkede adalet olduğuna inanmıyorum. Ne inanmışsın dersen 5,5 sene geriye dönün, Afrin Harekatı'na dönelim.
Tamam.
Hatırlamaya çalışın.
Evet evet.
Ben Ankara'da meclis önünde kendine ateşi veren işçiyim.
Niye?
Niye? 2013 yılında Simpaş denen bir firma çok kodaman.
Yozgat merkezli.
Ha Simpaş, yok Ankara.
Simpaş.
Ankara'da Altınoğan evlerini yaparken Simpaş firma, ana firma.
Tamam. Evet.
Ben orada 3. kattan çakılırım. Mucize eseri Allah koruyor işte. Sırt üstü çakılırım.
Tamam.
Ben 7 kaburgam, leğen gemim, iç kanama, omurilik zedelenmesi, beyin travması, kafa çatlak. Bir sürü vakalar.
Kafa çatlak, aklı patlak.
Aradan 10 sene geçmiş. Beni hella heyete gönderdiler bilmem ne. Benim iş ölümcül iş mahkemem 10 senedir hella devam ediyor. Nerede adalet? Kılıçdaroğlu Tayyip Erdoğan'a canlı yayında herkes hatırlar bunu. Canlı yayında affedersiniz. Senin ananın dedi. Ananın da ondan 500 milyarı 2 ay sonra 500 milyar tazminatı aldı. Ben 3 ay, yani 3 ay benim altımdan alındı.
İki ayda sonuçlandı.
Ben niye alamıyorum? Adalet de zenginlere tecelli ediyor. Geçime gelelim. Emekli maaşını yapmışlar bir ev kirası. Ev kirasından kendileri geçinsin, göreyim boylarını. 3 ay geçinsinler.
Ablacığım çıkar mı kızımızı? Evet.
Allah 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 kitap, Allah kitap diye diye.
Belediye seçiminde kime oy verecek?
AK Parti'ye kesinlikle vermem. AK Parti harici kim olursa olsun.
Söylemek ister misin?
Ha?
Ankete yazalım. Söylemek ister
Hiç fark etmez. AK Parti'ye vermem. Kim olursa olsun.
Tamam, 21 yıllık 21 yıllık AK Parti yönetimi memnun musun?
Nasıl batar? Battı zaten. Battı zaten. Ben 10 sene önce 10 sene önce 2 tane inşaatta çalışarak 10 sene önce
21 yıllık AK Parti yönetiminde memnun musun değil misin?
Millet sana kaldırır dayı deme öyle.
değilim. Değilim. Değilim.
Değilsin. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
10 seneden sonra her sene %600, %700 enflasyon oluyor. Bunu halk biliyor. Yaşayanlar biliyor. Kimseye kandıramazlar.
%600.
Aynen öyle. Geçen sene raftan aldığım bir ürünü git bu sene al bakayım kaçta kaç fark var. 3 sene önce altın kaç paraydı, şimdi kaç para?
Ona göre hesapla diyorsun.
Ya şimdi biz evlenme, araba alma, ev alma artık onlar hayal bile değil yani. Hayal edemirik.
Bile kuramıyoruz.
Hayal edemirik yani.
Türkiye nereye gidiyor?
Türkiye uçuruma doğru sürükleniyor.
Uçuruma doğru.
Ben o zaman da söyledim. Beni aldılar buradan röportaja getirdiler İstanbul'a. Bir grup, Bir Gün Gazetesi mi ne? Ben dedim devlete karşı benim konuşmalarım çarpıtırsa Ben de olmaz dedim. Ben yani gerçekleri benim konuştuklarımı anlatacaksınız yani.
Teşekkür.
O zaman dediler bana işte sizce diye Suriyeliler almakla doğru mu yaptık? Dedim ölüme terk etmek de doğru olmazdı o zamanki röportajımda.
Evet.
Ama şu an dedim biz onlar için ölürken dedim bizim askerimiz ölürken
11 yıl
Kendi ülkesine hayrı olmayan bizim ülkemize ne hayrı olacak?
Ben dedim ki dinle. Bizim burada dediğimiz bizim burada bizim bir askerimiz gidiyorsa onların 5 gitmesi lazım.
Tabii, kendi memleketi.
Ya biz onlar için öleceğiz. Onlar buradan nargile içecek. Öyle bir dava, öyle bir şey yok.
Doğru demişsin. Teşekkür ederim. Abi gel.
Helal olsun dayı.
Olsun. Abi belediye seçiminde reyimizi hangi partiye vereceğiz?
Hiç kimseye vermiyoruz.
Tamam, AK Parti'nin 20 Yok, 21 yıllık ülke yönetiminde memnun musun?
Hayır, AK Parti'ye hiç kimse. Ya hayır değiliz.
Eyvallah. Peki yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor abi?
Zor, herkes zor şartlarda yaşıyor yani kimse ekmek bulamıyor.
AVM dolu, lokanta dolu uçuyor.
Parası olan. Parası olan.
Yüzde kaç?
Yüzde kaç? %50 parası var, %50 sürünüyor, ekmek bulamıyor.
%50 çok %20 parası var ya.
Olur mu ya?
%80 sürünüyor.
Hayır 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 değil değil.
Yarı yarıya.
Tabii yarı yarıya.
Tamam.
Götüren götürüyor, kalan sürünüyor.
İtiraz etmem. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ama ben inşallah diyorum çok büyük bir şey olur, tamam mı? Allah tarafından bir şey olur. Herkes yok olur, kalan kalır, giden gider.
Niye abi biraz acımasız değil?
Hayır değildir. Kimse acıyor mu bize? Oradakiler acıyor mu? Kendi keyfin araba parası olan sana acıyor mu? Kimse kimseye bakmıyor. Kimse kimseye Gitsin, gitsin, eşit olsun ama.
Öyle bir felaket gelse fakir de gidecek, zengin de gidecek.
Eşit olsun. Eşitlik olsun, adalet olsun.
Biraz acımasız gördüm onu.
Hayır hayır değil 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 değil. Herkes gerçekleri konuşsun.
Yıkılsın dünya, batsın bu dünya.
Tabii batsın ya.
Orhan babanın dediği gibi.
Eğer insanlık buysa batsın. İnsanlık bu değil. Müslümanlık bu değil. Tamam mı? Herkes yalan söylüyor, herkes çıkar peşinde, herkes para peşinde, herkes variyet peşinde. Biz bu muyuz yani? Biz insanlar bu mudur?
Abi güzel felsefe.
Belediye başkanı geliyor oturuyor, seçimde seni görüyor, ondan sonra seni görmüyor. Muhtar ya ama.
Seçimde lazım, ne yapacak seni başkan? Seçimde oyun lazım.
Ama olmazsa eğer insansak, eğer hakikaten Allah'a, adalete inanıyorsak her zaman aynı yerde olmamız lazım. Yoksa böyle olmaz ki. Hiç başka bir yerde bir savaş var mı? Neden Müslümanlar ölüyor? Neden hep Müslüman?
Neden abi soruyu ben neden ölüyor?
Çünkü biz birbirimize acımıyoruz ki, birbirimizi tutmuyoruz ki. Kimse Tabii biz hainiz.
Hainlik bizde.
Hain biziz tabii.
Abi saygı duyuyorum. Teşekkür ederim.
Hain biziz. Kimse bizi bir şey yapamaz.
Kendimizde aramamız lazım. Karizman 1500 tebrik ediyorum.
Allah razı olsun abi. Sen de aynısın.
Belediye seçiminde reyinizi kime vereceksiniz?
Abi ben o kullanmıyorum.
Tamam.
Benim sağım solum yok. Vatana, millete kimin hayrı dokunacaksa Allah onun işin gücünü rast getirsin.
Peki sen kullanmazsan? Önce topu taca atma. Sen kullanmazsan, ben kullanmazsam formülünü söyle. Komünizmi.
Abi herkes kendine mesul değil mi? Ben birey değil miyim? Ben kullanmıyorum.
Abi.
He.
Peki AK Parti'nin Eyvallah.
Kullanan arkadaşlara saygı duyuyorum.
21 yıllık yönetimde memnun musun değil misin kardeşim?
Abi 12'sinde memnunum, 9'unda memnun değilim.
Tamam.
He.
Yaşam, geçim, ekonomi uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Abi bazı zaman çıkıyoruz, bazı zaman batıyoruz. Ama bu gemi nereye varır ben de bilmiyorum yani, merak içerisindeyim.
Eyvallah.
He, teşekkür ederim.
Oy vermiyorsun ya.